Bel fıtığı nedir? Omurgamız yukarıdan aşağıya doğru her birine omur adı verilen kemiklerden oluşmaktadır. Bu kemikler birbirleri üzerinde hareket etmektedir ve bu hareketi sağlayan arada eklemler bulunur. Bel bölgesindeki omur kemikleri arasındaki eklemin bulunduğu yerden çıkarak hemen arkasındaki bacaklara giden sinir köklerinin zarlarına ve sinir köklerinin kendilerine baskı yapması durumuna bel fıtığı diyoruz. Bel fıtığı belirtileri nelerdir? Bel fıtığı başlamış olan bir hasta genellikle öncelikle bel ağrısı yakınmasıyla müracaat etmektedir. En sık görülen belirti bel ağrısıdır. Bunun yanı sıra hastalık ilerledikçe ağrı belden kalçaya ve bacağa doğru yayılma gösterir. Bir süre sonra hastalığın daha ileri aşamalarında bel ağrısı tamamen ortadan kalkabilir ve hasta kalça ve bacağında şiddetli ağrıyla müracaat edebilir. Genellikle ağrı tamamen bacağa oturmaya başladığında hastalığın ileri bir aşamada olduğu ve belki de cerrahi bir müdahale gerekebileceği akla gelmektedir. Bel fıtığı ameliyatı ne zaman ve kimler için gereklidir? Bel fıtığı olan hastaların aslında yüzde doksanı, belki yüzde doksan beşi cerrahi bir müdahale gerektirmeden tedavi edilebilmektedir. Temel tedavi seçenekleri yatak istirahati, ilaç tedavisi ve fizik tedavi uygulamalarıdır. Yani hastaların yüzde doksan beşi neredeyse medikal tedaviyle, bu saydığım tedavilerle tedavi edilebilir. Sadece yüzde beş kadar bir hasta cerrahi tedaviye ihtiyaç göstermektedir. Eğer hastalık, yani bu iki omur kemiği arasındaki eklemin sinir köküne oluşturduğu baskı ileri derecede ise ve sinir köklerine zarar verecek düzeyde ise biz o zaman cerrahi tedaviyi gündeme getiriyoruz. Bel fıtığı ameliyatının riskleri nelerdir? Her şeyin olduğu gibi, her ameliyatın olduğu gibi bel fıtığı ameliyatının da kendine göre riskleri vardır. Ancak hastanın ameliyat olmadığı takdirde almış olduğu riskler eğer cerrahi risklerinden daha fazlaysa biz böyle durumlarda hiç vakit kaybetmeden operasyonu, bel fıtığı ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Günümüzde bel fıtığı ameliyatları lomber mikrodiskektomi denen bir yöntemle yapılmaktadır. Bu yöntemde çok küçük bir cilt insizyonu ve e, işlem tamamen mikroskopun altında gerçekleştirilerek e, operasyon yapılmaktadır. Hastalar hemen ertesi gün ayağa kalkabilmekte ve taburcu olabilmektedir. Birkaç günlük yatak istirahati ve e, kısa bir istirahat döneminden sonra günlük hayatlarına tekrar dönebilmektedir. Bel fıtığı ameliyatı ne kadar sürer ve nasıl yapılır?
Bel fıtığı ameliyatları tek seviye bel fıtığı ameliyatları genellikle otuz kırk dakika sürmektedir. E, günümüzde çok e, gelişmiş ve modern, bütün dünyada kullanılan e, teknikler mevcuttur. Bu tekniklerin en önde geleni lomber mikro cerrahi denen yöntemdir. E, bu yöntemde ufak bir cilt insizyonunu takiben cerrahi mikroskop kullanılarak operasyon gerçekleştirilir. İşlem tamamen mikroskop altında yapılır. Ee, küçük bir yerden açıldığı ve işlem e, cilt insizyonu çok kısa olduğu için hastalar çok kısa sürede iyileşebilmekte ve hastanede kalış süreleri çok kısa olmaktadır. Bel fıtığı ameliyatı sonrası dikkat edilmesi gerekenler. Bel fıtığı ameliyatı geçirmiş bir hastada erken ve geç dönem diye ikiye ayırabiliriz dikkat edilmesi gereken şeyleri. Erken dönemde ameliyatın hemen ertesi günü hasta taburcu edildikten sonra bir hafta kadar yatak istirahati yapmasını ve evin içindeki aktivitelerle sınırlı kalmasını tercih ediyoruz. Bu bir haftalık evde dinlenme döneminden sonra hastanın yürüyüşler yapması ee, ve basit fiziksel aktivitelerde eğer ev kadınıysa basit ev işlerini yapabilmesi e, ne izin veriyoruz. Yüzme yapabiliyorsa müsaade ediyoruz. İlk iki üç haftalık dönemi aktif fiziksel, ağır fiziksel aktivitelerden uzak e, durarak geçirmesini istiyoruz. Bundan sonra genellikle üçüncü dördüncü haftaya doğru e, çalışanları işe başlatıyoruz. Bel fıtığı ameliyatı sonrası ağrılar ne zaman geçer? E, bel fıtığı hastası, cerrah, ameliyat gereken e, bel fıtığı hastalarında ağrı tamamen ve e, önemli ölçüde bacakta olduğu için ameliyatın hemen akabinde bu bacak ağrısı düzelmektedir. E, ameliyatın kendisine bağlı bir miktar ufak e, bir bel ağrısı olabilir hastalarda. Bu da takip eden günlerde, haftalarda toparlamaktadır. Bel fıtığı ameliyatı sonrası yapılması gerekenler. Bel fıtığı ameliyatı sonrası geç dönemde, yani bir ayı doldurduktan sonra hastaların büyük çoğunluğuna eğer e, engel bir sebep yoksa fizik tedavi muhakkak öneriyoruz. Bu ameliyat sonrası dönemde omurganın güçlendirilmesi, adale yapılarının güçlendirilmesi ve e, ameliyata bağlı olabilecek ufak tefek ağrıların tedavisi için önemlidir.